Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeniden bir Brawl Stars bölümüyle karşınızdayım. Bugün basit bir video olacak çünkü daha Brawl Pass sezonlarının bitmesine biliyorsunuz ki. Yani nereden baksam ben. Yani benim fikrim arkadaşlar yaklaşık 2,5 ay var yani. Diğer Brawl Pass'in de 70 gün olursa bir ay buradan. Yani 1,5 ay 2,5 aya yakın süre var. O zamana kadar da video atmazsam herhalde benim öldüğümü falan düşünebilirsiniz. Yani korona olmadığımı düşünmeyin diye ben de bugün bir Darrly gameplay videosu atıyorum. Ve arkadaşlar şöyle bir şey var. Kupa yolunu da göstermek istiyorum. Eğer iki kere üst üste birincilik alırsak 16.700 kupayız. Brawl Pass'imi açtığımda şöyle bir manzarayla karşılaşıyorum. Bu beni sevindiriyor. Çünkü o kadar kutu açınca karakter çıkacağına emin gibiyim. Kulübümüze gelmeyi sakın unutmayın. Etkinlikler oluyor. İsmi Mert Boran. Etiket burada. Gereken kupa 200. Yani çok düşük bir kupa istiyorum ben normalde. Davet gönderin, ben kabul ederim. Arkadaşlar mesela ama hızlı olun çünkü bu kulübün kupasını ben yavaş yavaş arttıracağım. Kademeli olarak arttıracağım. Şu en alttaki hesap benim, tamam mı? O benim küçük hesabım. O Spike çıksın hesabını bir saniye, bir sonraki ayar kaç? 400 kupaya getirince ben klan kupası gereken kupayı 400 kupa yapacağım. Öyle öyle arttıracağım. Yani en düşük hesap, yani şu en alttaki hesap kimin sonra söyleyeceğim. Diyeceğim ki işte atıyorum 400'ün üstüne çıkar hesabını, 1200'ün üstüne çıkar hesabını. O da yapacak diye umut ediyorum. Sonra da klan kupası, yani giriş kupasını ona göre arttıracağım. Ve artık Darrly Gameplay'e geçebiliriz. Bu map'in sıkıntısı arkadaşlar meyve suyu, meyve suları yüzünden ben de 9 tane, yani az önce ben bir maç attım. Arkadaşlar az önce bu üçüncü videoya girişim bu arada. Umarım bu sefer olur. Sürekli böyle yani bak hep aynı şey oluyor. Ben 9 tane yük yapmışım, tamam mı? Ya da ben ne bileyim 10 tane, 7 tane, 8 tane. Sonra bir tane adam uzakça meyve suyu almış. Onunla geliyor bana. Ama hiç yok adamda. O yüzden de beni öldürebildi yani. Yani 9 yüklüyken ölmek gerçekten çok şey oldu yani. Fight. Fight gördüm mü anlarım ben.
Aynen. Sen de bana onu yapabileceksin zaten. Yapma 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 yapma. Adama dalga geçtim adam. Vallahi beni öldürecek. Sen ne yapıyorsun bakayım? Tamam. Ultimizi biraz daha ilerlettik. Şu an adamdan kaçmam lazım. Kaçıyorum. Tamam. Rahat rahat oldu bu. O Mike bize gelirse çok sıkıntı. Adam. Adam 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 bize gelmedi adam. Hop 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 hop. Bo bo bo. Yolun sonuna mı geldin? Oo. Hadi Mike sana bıraktım ama. Lan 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 bana ne dalıyorsun ya? Aga, kaçmaya kalktım ama olmadı. Çok. Ya o Bo'nun canı çok az kalmıştı abi. Alsaydın ya onu. Ben Mike'a bırakmıştım abi onu. Neyse. 1 artı 6'mızı aldık. Güzel. Like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yani lütfen abone olun yani. Kanal artık şöyle bir artsın yani abonelere. Evet. Ya Bibi gelme ya. Of, arada kaldık. Şuradan bizim kaçmamız lazım. Ah be, kaçamadım. 10. oldum ya. Arkadaşlar neyse. 4. kez videoya girmeye yetecek kadar şarjım olduğunu hiç sanmıyorum. Evet, şarjım 10. 4. kez videoya girmeye vaktim yok. O yüzden ben bu videoyu koyacağım arkadaşlar. Bak, videoya lütfen like atıp abone olun. Yani arkadaşlar ben sizin için burada biriktiriyorum bu kadar. Yani gel şuraya. Yani arkadaşlar ben normalde bu kadar kutu biriktirdiğimi dayanamam. Açarım. Görevleri bu kadar önemsemem. Yani nasılsa süre bol deyip yavaş yavaş yaparım. Hadi hesaplaşma etkinliği gelsin. Of. Dev saldırı. Bir de kutu fabrikası gelmiş. Şöyle bir maplere de bakayım da. Tamam. Powerplay'da bu yapmamış. Neyse. Arkadaşlar ben her böyle yeni map geldiğinde bütün maplere bakıyorum. Çünkü gene hangi karakter uygun. Yani mesela şimdi buraya bakacağım. Darrly uygun. Ama meyve suları olmasa uygun. Enerji içecekleri olmasa uygun. Yani bak şurada meteor olsa gerçekten Darry'yi ben bu map'te 25 rütbe yaparım. Yani ne bileyim şifa mantarı olsa yaparım. Robot olsa yine zor. Robot bir kere, ben robotun bir kere doğru yerde geldiğini görmedim.
Yani cidden robotun ben bir kere doğru yerde çıktığını görmedim. Ay bak, sizi iki kişi kovalıyor. Önünüzden robot çıkıyor. Aşağınızda, altınızda gaz var. Arkanızdan bir tane bibi kovalıyor diyelim. Üstten de bir tane tara kıl payıyla vuramıyor sizi. Önünüzden robot çıkıyor. Haydi bakalım ne yapacaksınız? Hiçbir şey, mecbur öldünüz. Yani robotu o kadar hızlı alacağınızı sanmıyorum. O adamlardan birine dalsanız diğeri de gelecek. O sizi öldürür. Gaza girseniz zaten ölüyorsunuz. Yani öyle durumlarda, hep öyle durumlarda önüme geliyor. Ya kimse beni kovalamıyorken, ben yük kasarken gelsin robot, ben alayım robotu 2 dakikada. 3 tane yükünü alayım yani. Yani ama robotlar bir kere doğru yerlere çıkmıyor ki. Ya bak meteor da şöyle. Yani bence meteorların da şöyle gelmesi lazım. Bu hani birbirlerine dönüyorlar ya. Sıkmıyorlar oyun boyunca. Yani işte öyle adamların üzerine düşmesi lazım. Normalde böyle map'in özelliği olarak gelmemesi lazım bence. Neyse, bu videomuz da bu şekildeydi arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Videoya like atıp abone olmayı unutmayın.